SlashGamer'den herkese selam arkadaşlar, yepyeni videoda sizlerle birlikteyim. Bugün C S G O'da Hunger Games oynuyoruz. Aynı konsept. Minecraft'takiyle birebir aynı konsept. Ee, sadece silah olarak tabanca, sniper vesaire bunlar var. İşte bıçak, tabanca. Ama adminler işin bokunu çıkardı şu an. Adminler uçtu, kaçtı, bütün chestleri topladı. Ee, uzun zamandır Efe yeni kanala katıldı bu arada. Uzun zamandır hep Efe'nin videolarını görüyordunuz. Arada ben de bir iki video sıkıştırayım dedim arkadaşlar. Umarım eğlenceli olur. Ah. Geber. Bıçak çıktı ya. Millete dubanca çıkar. Bize bıçak çıktı, iyi mi? Hoppala. Hop bir hop bir de. <laughs> Alırım aklını. Flash'ımızı açalım. Bakalım şu. Bu arada evet, face, facecam. Yep. Merak ediyordunuz yüzümü. Ulan sizi mi kıracağım dedim. Gittim. Yeni bir tane kamera aldım abi. Eskisi çok iğrenç durumdaydı. Yeni bir kamera aldım. Facecam'le video çekiyorum. Ee, Efe ile birlikte rekabetçi videosu çekmemizi falan bayağı istiyorsunuz yorumlara bakılırsa. Efe de ben de Bunyan Army diye bir e, Avrupa takımında olduğumuz için ve onlarsız pek rekabetçi atmadığımız için e, videonun da yüzde seksenin İngilizce geçmesini istemediğimiz için e, böyle bir şey yapmıyoruz. Chest arayışındayım abi. Bütün chestleri toplamışlar. Ulan bir tane tabanca çıksa ya. Bir tane tabanca istedim yani. Fazla bir şey istemedim diye düşünüyorum. Çat. Tabancayı da bırak. Ee, ufak S M G bir silah olan U M P çıktı. Taramalımız var. yedi kişiyiz. Ee, ah chest. Değilmiş ya. Heyecanlandım o kadar, biliyor musunuz mu? Çok heyecanlandım. Ah chest. Bu gerçek chest. Bu gerçek chest. Baş çıktı. Baş mı çıkmış yoksa? Ha. Yok yok, U M P iyidir, U M P iyi. İleriden bir sesler geliyor. İleriden. Şurada arkadaşlar galiba. Şu ileride birileri birbirlerine ateş etti. Bir şeyler yaptı. Korktum. Tırstım. Bak şuradan bir ses. Öldürdük arkadaşı. Atatürkiye grubundan da bir arkadaş. Ee, neymiş adı?
Allah rızası için ses.
Ulan pardon ya, kase attım. Şerefli rakipler ya. Amaç birbirimizi öldürmek, biz birbirimizden özür diliyoruz.
İyi insanlarız biz.
Şerefliyiz biz. <laughs> İyi adamlar ya, çok iyi adamlar. Çok seviyorum ben bu serverdakileri.
Ya ben kendime respawn çektim. Ben yapacağım şimdi.
Şuradan Mekon istemiyorum. Sessiz bir şekilde merdivenden çıkalım. Şöyle arkamıza baka baka. Buradaysa arkadaş pat diye indiririz. Hayır hayır hayır. Hayır. Burada değilmiş zaten. İnmiş galiba aşağı. Aha da U S P, tamam. Benim en best olduğum silah geldi. Hayır hayır hayır. Abi. Duck sniper olan bir adam. Versus Irmak. Elinde U M P ile. Şöyle ağaçların arasına paraşütle bir iniş yaptık. Sessiz sessiz gidelim abi. Adam bizi öldürmesin ya. Gördüm onu. Nope my friend. No hope. Hayır admin. Admin. Admin bana yapa yapa geçti gitti yala. Admin onu öldür ya. Admin gebert şunu ya. Hayır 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 ya hayır. Kaçırmak ya. Bu admin ne? Bu adam kapışsın. Bu adam da demin kase attım diye özür dilediğim adam. Şöyle gideyim ben de admini geberteyim. Admin o arkadaşı sağ olsun öldürdü. Şimdi ben de gideyim admini öldüreyim. Uzun zamandır ilk defa Hunger Games oynuyorum. Aha! Şimdi deathmatch var. Deathmatch'teyiz. Ee, bir versus bir kaldık. Deathmatch. Admin'i görüyorum. Ona adamda tabanca var ha, pistol var. Şerefli davranalım. Woohoo! Aldık bakalım. Diğer rounda geçelim. İki round oynayalım. Ya burada direkt başlıyor ikinci Hunger Games'te. İkinci Hunger Games'i de oynayalım.
Kekoların efendisi.
Sonra durduralım videoyu artık.
Ben yapma hocam ha.
Bitirelim değil mi? Bakayım ya, kameradan iyi gözüküyorum değil mi? Aynen. Bu arada görüntü kalitesi birazcık düşük gelebilir size. Bu Counter Strike Global Offensive'de
Yapma dedim.
Oğlum şike yapma.
ee, daha rahat oynamanızı sağlıyor. dörde üç mod.
Ben yapma dedim ona.
Genişletilmiş mod.
E sen de yapıyorsun.
Ee, gördüğünüz bütün profesyonel oyuncular bu şekilde oynar.
Ama onu öldürdüm ben.
E sen de yapıyorsun.
Fakat ben öyle profesyonel denilecek bir oyuncu değilim.
Niye şimdi çıktın gittin yani?
Arkadaşlar kavga ediyor burada.
Oğlum.
O bayağı küfürler müfürler dönüyor. Çat. Gidelim. Şunu arkadan bir bıçaklasak mı? Bıçaklayalım. Şerefsizlik değil mi?
Ne kadar pislik, şerefsizlik varsa yapalım. Selam dost. Ölmemeliyim.
Çıkacağım ben.
Ölmemeliyim. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Şu bıçaklı arkadaşla bir bıçaklaşalım. Sağ kardeş. As dostum. Bıçak. Hoşça kal. Ölümün eşiğindeki iki arkadaş da acısız bir şekilde can verdi en son artık. Orada sniper'a tek yedi.
Hepinizi ben öldürdüm.
Acısız bir can veriş oldu. Ben onun yerinde olsaydım vallahi abi biraz daha uzaktan ses vermeden yapardım işi. Hem şey de olur. Ee, kimse de görmez. Daha rahat patır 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 beni bile indirirdi ses vermeseydi. Şimdi. Aha. Sıkmayın ya. Ya abi silahım yok. Şerefsizliğin lüzumu yok ya. Şu evden. Lütfen silah çıksın. Baş çıktı. Baş çıktı vallahi baş çıktı. Evleri gezmem lazım benim. Hayır. Nope my friend. Nope. Ya hayır ya. Hayır ya. Kapışın siz orada. Ben de burada yukarıya çıkayım. Abi dışarıda çatışma dönüyor. Saklandım. Saklandım. Dur. Arkadan bıçaklamam lazım. Silah kazanmak için birini bıçaklamalıyım. Yapacak bir şey yok. Zaten bu elde bitiyor galiba. Aynen, deathmatchlerini de izleyelim arkadaşlar.
Пацаны, есть русские?
O deathmatch çok çabuk bitecek gibi.
Модиш, модиш.
Bir el kazandık, bir el verdik. Allah'ım ya. Ama çok güzel bir mini game. Cidden çok güzel. E, C S G O çekilişini ben yakında söyleyeceğim. Efe de Arma üç çekilişini yakın bir zamanda söyleyecek. Hala istekler geliyor. Biz de hala onları yazıyoruz listeye. Zor oluyor. En son artık bir yerde durduracağız gelen istekleri. Ve çekilişi yapacağız. Umarım. Umarım. Abi ölmüyor adam. Abi adam ilah gibi dolaşıyor. Saate bakalım. Evet, saat dokuz on geçiyor. Evet arkadaşlar, bir videodan da bu kadardı. Ee, umarım sıfatımı beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere o zaman. Like atmayı unutmayın.
Yok yapmayın oğlum.
Hoşçakalın.
İsmin ne senin lan?